Bazı durumlarda sembol içerisindeki karelerden ana sahneye müdahale etmemiz gerekebilir. Sembol içerisinde istediğimiz bir kareye oynatma çubuğu geldiğinde ana sahnede başka bir film klibi oynatabilir ya da sahnenin hareket etmesini sağlayabiliriz. Örneğimizi inceleyelim. Uygulamada ana sahnenin değişik karelerinde film klipleri yer almaktadır. Birinci karede yer alan film klibi üzerine çift tıklayalım. Film klibi içerisinde bir animasyon oluşturulduğu görülmektedir. Ana sahneye dönelim. Ana sahnenin ilk karesine tıklayalım ve Actions panelini açalım. İlk karenin stop ile durdurulduğunu görmekteyiz. Uygulamayı çalıştıralım. Birinci karede yer alan film klibinin oynayıp durduğunu görmekteyiz. Amacımız ilk karede yer alan film klibi son kareye geldikten sonra ana sahnenin 14. kareye gelmesi ve durması. Ardından bu karedeki film klibinin oynamasını sağlamaktır. Bunun için ilk karede yer alan film klibi içerisine tıklayalım. Film klibinin son karesine gelelim ve Actions panelini açalım. Stop ile son karenin durdurulduğunu gördük. Okuma sembolünün içinde olduğumuzu unutmayalım. Bu karedeyken ana sayfaya Go to and Stop özelliğini nasıl yazarız? Kod içerisine ana sahnede gitmek istediğimiz kare numarasını Go to and Stop ile birlikte yazalım. Go to and Stop 14 yazıyoruz. Bir üst nesnemiz bu durumda ana sahne olmaktadır. Bir üst katmana parent komutu ile ulaşabiliriz. Go to and Stop komutunun önüne parent nokta yazalım. Ancak bu durumda parent nesnesinin Go to and Stop özelliğini Flash tanımlayamayacaktır. Parent sadece bir üst katmanı işaret eder. Go to and Stop özelliği ise örneğin Movie Clip nesnesinin bir özelliği olabilir. Bu nedenle parent nesnesini Movie Clip parantezleri içerisine alıyoruz. Bu şekilde üst yol bir film klibi gibi davranacak ve 14. kareye gidip duracaktır. Uygulamayı çalıştıralım. Birinci karedeki okuma film klibinin son karesine geldiğinde ana sahne 14. kareye konumlanacaktır. Pencereyi kapatalım. Diğer karelerde yer alan film kliplerine de aynı şekilde gitmesini istediğimiz kare numaralarını yazalım. Bunun için ilk yazdığımız film klibi içindeki kodu kopyalayalım ve 14. karedeki film klibinin son karesine yapıştıralım. Go to and Stop 24 olarak değiştirelim.
Bu şekilde diğer karelerde de istediğimiz ayarları yapabiliriz. Özet olarak ana sahne üzerinden bir sembolü kontrol etmek için sembol ismi ve nokta yazılır. Sembol içerisinden ana sahne ya da bir üst nesne kontrol edilmek istendiğinde parent komutu uygulanır. Parent komutuna bir özellik ya da yöntem işletilmek istenirse move clip parantezleri içine alarak film klibi gibi davranması sağlanır. Volkan Çelebi, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, EYTEK.